Merhaba çocuklar. Sayıları yuvarlama konusuna devam ediyoruz. Bir önceki derste onluğa yuvarlamayı işlemiştik. Şimdi bu dersimizde de sayıları yüzlüğe yuvarlamayı işleyeceğiz. Sayıları yüzlüğe yuvarlarken bakmamız gereken basamak artık onlar basamağı. Yani sayıları yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakacağız. Eğer onlar basamağındaki rakam sıfır, bir, iki, üç, dört ise yerinde otur diyoruz. Yani bulunduğu yüzlükte kalacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise çık yukarı diyoruz. Bir sonraki yüzlüğe çıkacak sayı. Hemen örneklerle başlayalım, daha iyi anlayacağız. Sayımız iki yüz kırk beş. Nereye bakacaktık? Onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağı burası mı? Evet, burası nedir? Onlar basamağı. Onlar basamağındaki rakam kaç? dört değil mi? Onlar basamağındaki rakam dört ise dört nerede? Burada. Yerinde otur mu diyecektik? Evet. Bunun yüzlüğü kaç? İki tane yüzlüğü var değil mi? Bunun yüzlüğü iki yüz. Kendi yüzlüğünde mi kalacak? Evet. Kendi yüzlüğüne yuvarlanacak. Sayı iki yüze yuvarlanır. Bir başka örnek üç yüz yirmi bir sayısının yine en yakın olduğu yüzlüğü bulmak istiyoruz. Sayının onlar basamağına bakacağız. Sayının onlar basamağında iki var. Sayının onlar basamağında iki olduğu zaman ne diyorduk? Bu küçükler arasındaydı değil mi? Yerinde otur diyorduk. Otur yerine diyorduk değil mi? Yerinde kal diyorduk. Yani kendi yüzlüğünde kal diyorduk. O zaman bu sayı da üç yüze yuvarlanır. Kendi yüzlüğünde kalır. Bir başka örnek üç yüz elli. Yine bu defa sayının onlar basamağına bakıyoruz. Yüzlüğe yuvarlamaya konusunda her zaman sayının onlar basamağına bakacağız. Sayının onlar basamağında beş rakamı var. beş rakamı küçüklerde miydi, büyüklerde miydi? Büyüklerdeydi. beş rakamı gördüğümüz zaman yukarı çıkacağız. Yani bir sonraki yüzlüğe çıkacağız. O da kaç? dört yüz. Bu sayının kendi yüzlüğü üç yüzdü değil mi? üç tane yüzlük var. Bundan bir sonraki yüzlük dört yüz olur. Neydi bu yüzlükler? Bir daha onları bir tekrar hatırlayalım. Neydi yüzlükler? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Yüzlükler bunlardı değil mi? Dolayısıyla bir sonraki yüzlüğe çıkacağı için üç tane yüzlük varken yani üç yüzden dört yüze mi çıktı? Evet, çünkü beş büyükler arasındaydı ve çık yukarı diyordu bize. Buraya bakalım. sekiz yüz altmış altı. Sayının onlar basamağında altı rakamı var. altı rakamı büyükler arasında mıydı? Evet. Ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Yani bir sonraki yüzlüğe mi gidiyoruz? Evet, bir sonraki yüzlüğe gidiyoruz. sekiz yüzdeyken kaça gideceğiz? dokuz yüze gideceğiz ve sayımızı dokuz yüze yuvarlayacağız.
Burada bakalım yüz yetmiş bir. Sayının her zamanki gibi onlar basamağına bakıyoruz. Çünkü biz yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yüzlüğe yuvarlamalarda sayıların onlar basamağına bakılırdı. Sayının onlar basamağında yedi rakamını görüyoruz. yedi küçükler arasında mıydı? Yoksa büyükler arasında mıydı? yedi büyükler arasındaydı. O zaman yukarı çıkacağız. Yani bir sonraki yüzlüğe gideceğiz. Sayımız yüz iken kaç olacak? iki yüz olacak. iki yüze yuvarlanacak. Farklı örneklere bakalım. Aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. En yakın yüzlüğe sayıları yuvarlarken nereye bakıyorduk? Sayıların onlar basamağına bakıyorduk. Bütün sayıların onlar basamağını işaretliyorum. Eğer bu sayıların onlar basamağı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise ne yapıyorduk? Yukarı çıkıyorduk, değil mi? Çık yukarı demiştik. Ama sıfır, bir, iki, üç, dört ise yerinde otur diyorduk. Şöyle hızlıca yazıyorum. O zaman bunlar büyüklerdi, bunlar küçüklerdi, değil mi? Bunlar küçükler, bunlar büyükler. Hemen bakıyorum ilk örneğime. Sayının onlar basamağına bakacağız demiştik. Sayının onlar basamağında altı rakamı var. altı küçüklerde miydi, büyüklerde miydi? Büyüklerdeydi. O zaman ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. Yani bir üst yüzlüğe çıkacağım. Benim yüzlüğüm iki yüz iken kaç olacak? üç yüz olacak. Diğerine bakalım. Sayımız beş yüz elli. Sayının onlar basamağında beş rakamı var. beş rakamı büyüklerde miydi? Evet, o zaman yukarı çıkacağız. Yani sayının yüzlüğü beş yüz iken kaç olacak? altı yüz olacak. altı yüze gideceğiz. Sayıyı altı yüze yuvarlayacağız. Biraz yukarı alayım. Evet. Burada yüz on bir sayısı var. yüz on bir sayısının onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağında bir rakam var. Bir küçüklerde miydi? Evet, bakın bunlar daha küçük rakamlar bunlara göre. Bir küçüklerdeydi. Ne yapacağız? Yerimizde oturacağız. Yani bizim yüzlüğümüz bir ise yine orada kalacağız. Buraya bakalım. Sayımız yedi yüz kırk dört. Sayının onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağında dört rakamı var. dört rakamı küçüklerde miydi, büyüklerde miydi? Küçüklerdeydi. O zaman yerimizde oturacağız. Yani yine yedi yüzde kalacağız. yedi yüzlük yedi yüzde değil mi? Yine biz yedi yüzde kalacağız. Son olarak bir tane daha var. altı yüz yetmiş üç sayısı. Onlar basamağındaki rakam yedi. yedi küçüklerde miydi, büyüklerde miydi? yedi büyüklerdeydi. O zaman yukarı çıkacağız. Yani yüzlüğü yukarı çıkartacağız. altı tane yüzlüğümüz varken yedi tane yüzlüğümüz olacak. yedi yüzlük de yedi yüz eder. Bunu çok iyi biliyoruz.
Yine yüzlüğe yuvarlama ile ilgili başka örneklere bakalım. Sayımız yüz yirmi yedi. Bunu yüzlüğe yuvarlarken ne yapacağız? Onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağındaki rakam iki. iki küçüklerde miydi, büyüklerde miydi? iki küçüklerdeydi. O zaman ne yapacağız? Yerimizde oturacağız. Yani kendi yüzlüğümüzde kalacağız. Diğerine bakalım, iki yüz. Bakıyoruz sayı zaten yuvarlanmış halde duruyor değil mi? Sayının onlar basamağına bakıyorum. Burada da sıfır var. E sıfır, bir, iki, üç, dört olduğu zaman ne yapıyorduk? Yerimizde oturuyorduk. Bu sayı aynen yuvarlanmış şekliyle yazılır. Diğerine bakalım, sayımız altı yüz beş. Sayının onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında sıfır var. sıfır küçüklerde miydi? Evet, o zaman ne yapacağız? Yerimizde kalacağız. Yani altı yüzde kalmaya devam edeceğiz. Diğerine bakalım, sayımız dört yüz elli. Onlar basamağındaki rakama bakıyorum, beş. beş büyüklerde miydi, küçüklerde miydi? Büyüklerdeydi. Eğer onlar basamağı beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan herhangi biri olunca ne yapıyorduk? Yukarı çıkıyorduk. Haydi yukarı çıkartalım bunu. dört yüzlükken artık beş yüzlük oldu. Yani beş yüz oldu. beş yüze yuvarlandı. Buraya bakalım, dokuz yüz on bir. Sayının o yine her zamanki gibi onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağında bir var. bir küçüklerde miydi, büyüklerde miydi? bir küçüklerdeydi değil mi? Sayının onlar basamağı sıfır, bir, iki, üç, dört ise bunlar küçüklerdi. Yerinde oturacaktı. O zaman yerimizde mi oturacağız? Evet, dokuz yüzde kalmaya devam edeceğiz. dokuz yüzlükte dokuz yüzde kalmaya devam edeceğiz. Buraya bakalım. Sayının onlar basamağı burada yedi. Bu sayı yedi yüz yetmiş ve onlar basamağında yedi rakamı var. Sayının onlar basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa o zaman ne yapıyorduk? Yukarı çıkıyorduk. Haydi bunu yukarı çıkartalım. yedi yüzlükken artık kaç oldu? sekiz yüzlük oldu. sekiz yüzlükte sekiz yüz eder. Buraya bakalım. Yine dokuz yüz doksan sekiz sayısı çıktı karşımıza. Sayının onlar basamağında dokuz var. Sayının onlar basamağında dokuz varsa yukarı çıkıyorduk. Haydi bunu yukarı çıkartalım. Ne olur burası? dokuz iken on olur. Bu sayı kaç oldu? bin oldu.